Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ham hamburger nasıl yapılır videosu çekeceğim.
Evet, sen tarif.
Babaannemle birlikte.
Evet, sen tarif et bakayım. Önce yarım kilo kıyma.
Ee, köfte aynen. Ondan sonra soğan.
Sonra ne koyacağız?
Böyle biraz acı soğan.
Evet. Sen bana ver, ben koyayım. Koyduk.
Ve yumurta, köftenin içine yumurta koyacağız.
Evet, onu da koyuyoruz.
Ve bunda e, e, şey pul biber.
Tuz, nane, biber.
Pul biber.
Evet.
Kırmızı pul biberi.
Onu da bana ver.
Bu ekmek, ıslatmış ekmek bu da.
Ekmek, ıslanmış ekmek.
Köftenin içine koyacağız.
Bunu da koyduk.
Aynen.
Hı.
Ve bu da maydanoz. Değil mi? Maydanoz. Değil mi babaanne?
Evet, maydanoz. Şimdi ne yapıyoruz?
Hmm.
Yoğuracağız bunu.
Aynen yoğuracağız. Ben ellerimi yapmak isterim.
Peki ben yoğurayım. Sen tarif et.
Yani çünkü bana göre değil.
Biz niye e, hamburger yapıyoruz sana?
Aynen çünkü.
Hamburger köfte yapıyoruz. Şimdi ben yoğurayım.
Tamam.
Tamam sen.
Sen yoğur.
Hı.
Ben de o sırada ne? Neyse bir göreyim böyle.
Esiloş da öğrenecek. Bir dahaki sefere Esiloş yapacak.
Aynen.
Şimdi ben yoğuruyorum bunu.
Aynen. Bakın gördüğünüz gibi böyle yoğuruyorsunuz.
Hamburger.
Ee, ekmeği, kıymayı, maydanozu, naneyi, pul biberi, pul biberi, tuzu, her şey yani. Her şey aynen.
Evet, her şeyi içine karıştırıp sonra böyle yoğuruyoruz.
Bir de soğan. Aynen.
Ve sağlıklı bir burger yapacağız.
Aynen.
Çünkü kızım e, geçen burger istedi.
Aynen. Çünkü arkadaşlar dışarıdan almak gerek kalmayacak yani.
Düzgün bir... <laughs> Evet, sen anlat.
Ay kokusu, soğanın kokusu gözümü yaşarttı. Soğandan uzak durayım abi.
Kolay mıymış yapmak köfte?
Hmm, kolay, çok
<laughs> Çok güzel oldu bak. Gördün mü?
şey gibi oldu.
Bak. Bak kıvamını gördün mü?
Maydanozlar harika gözüküyor.
Kıvamı bak, ele yapışmıyor. Köfte çok güzel oldu.
Aynen. Aynen. Köfte harika oldu.
Şimdi
Harika. Muhteşem oldu.
biraz daha yoğuruyoruz.
Aynen.
Sonra yuvarlayacağız bunları.
Sonra ben elimi dokunacağım. Köfte yapmak, yapmak için yardım edeyim mi sana?
Olabilir.
Tamam.
Şimdi burada ellerini yıka.
Böyle halkaları yapalım ben.
Ellerimizi yıkıyoruz önce.
Aynen.
Geç bakayım.
Tamam, benlik. Ellerimizi yıkayalım arkadaşlar ilk önce. Bunu çekelim.
Evet.
Evet, ver.
Kurula peçeteyle şuradan ellerini bir tane.
Peçeteyi alayım mı?
Ah.
Yok şuraya git.
Şimdi bunu güzelce yuvarlayacağız değil mi?
Ah böyle. Şunu, şunu sileyim. Evet. Ay. Bunu ne yapayım? Çöpe mi atayım?
Evet, çöp atıyorsun. Getir şurada çöp var, şuraya koyalım.
Hı. Tamam. Hani, hani nerede?
Şuraya at, şuraya.
Tamam.
Şimdi köftelerimizi alalım.
<laughs>
Şimdi ben nasıl yuvarlıyorsam sen de öyle yapacaksın. Ama bir dahaki sefere e, Esiloş yapacakmış.
Aynen.
Değil mi?
Kendim yapacağım.
Tamam. Evet, bak böyle oldu kıvama.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Tabağı buraya alıyoruz.
Aynen. Ve
Büyük mü yapıyoruz, küçük mü yapıyoruz?
e, hamburgerin boyuna kadar.
Şöyle hamburger köfte.
Aynen.
Şimdi böyle yuvarlıyoruz.
Ay ben alamadım.
Şöyle.
Aynen öyle yapıyorum. Ama birazcık büyük yap.
Tamam, büyük yapıyorum.
Tam büyük.
Şimdi böyle.
Ben de alayım mı birazcık?
Olabilir, al.
Çünkü yardım ediyorum böyle.
Tamam. Şimdi bunları böyle diziyoruz.
<laughs>
Sonra bunları güzelce kızartacağız.
Aynen arkadaşlar. Fırına koyacağız. Yani.
Kızartacağız. Sonra böyle yuvarlıyoruz.
Benimki olmadı.
Böyle.
Aynen. Ben pek yuvarlayamıyorum.
Bakalım kaç tane çıkacak.
Büyük olsun birazcık. Benimki de oldu. Evet.
Aferin kızıma.
Aynen. Bu yaptım arkadaşlar. Bakın ellerim tertemiz. Hiç kirlenmedi.
Evet, çünkü köfte yapışmaz.
Çünkü yapışmaz.
Evet.
Aynen de.
Bak. Böyle.
Büyük alalım birazcık. Yuvarlıyoruz. Bunu yuvarlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da bastırıyoruz.
Evet, böyle.
Ee, büyük boyda.
Aynen öyle.
O kadar büyük değil.
Tabii ekmeğimizin boyutu bu kadar.
Orta. Orta. Aynen.
Ona göre yapıyoruz.
Markayı kapa yoksa reklam yapar.
Evet.
Hı. Oldu benimki de.
Böyle.
Biraz küçük oldu benim.
Bak Esiloş çok başarılısı. Esiloş'un yaptıklarına bakın.
Hop.
<laughs>
Benim yaptıklarım hangisi? Şu ve şu.
Bunları böyle üstüne de koysak yapışmaz. Çünkü köfte güzel oldu.
Ay soğukmuş birazcık.
Bak böyle yapacağız.
Yani arasına mı koyacağım?
Ha, koy oraya, yapışmaz o. Böyle yuvarlıyoruz.
Az kaldı arkadaşlar köftemiz.
Ne yapıyormuşuz? Böyle yuvarlıyoruz.
Aynen.
Sonra evet.
Böyle. Birazcık büyük oldu. Neyse.
Olsun. Ekmeğimizin boyutuna göre.
Hop. Şunu şuraya koyayım.
Aferin. Şimdi buraya koyuyoruz. Benden daha güzel yapıyorsun.
Çok az kaldı.
Dur, üçe bölelim bunu. Bir ikisini, birini sen yap.
Aynen.
Ver bir dakika.
Sık, ne, ne sıkıyorum ki anlamadım.
Şimdi bunu üçe bölelim. Al bunu sen yap.
Üçe böl. <laughs> Üçe böl diyor.
Hmm.
Ver bakayım.
Evet, kaç tane köftemiz çıktı bak.
Aynen.
Say bakayım.
Sayayım mı ben?
Say.
Çok karışık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane var arkadaşlar.
İki tane de burada var.
Ee, iki tane de burada var. on iki.
Evet. on iki tane burger köftemiz oldu.
on iki de on iki. on iki mi?
Şimdi bunları kızartacağız. Buraya koy onu da. Dur, şöyle yapalım.
Hop. Yardım etsin. Ellerim tertemiz kaldı yine.
Şimdi ellerini yıka, tamam. Yıka ellerini, bitti köftelerimiz.
Evet, yıkayalım ellerimizi.
Kızartıp yiyeceğiz.
Ay. Kastım arkadaşlar.
Evet, köftemiz bitti.
Hop.
Bunları kızartacağız şimdi. Ekmeğimiz
Peçete verir misin bana?
Al bir tane. Şimdi ne yapacağız? Bunları ekmeklerin arasına.
Ay, yere aktı.
Ben de yıkayayım ellerimi.
Sileyim. Ay. Ne kadar kolay geldi bana. Ya, yap.
Tamam, bir dahaki sefer e, yanlış.
Sen ben yaparım. Sen dedim yap.
Sen, tamam, çok başarılısın zaten.
Ay. Köfte yapmak tam
Afiyet olsun. Evet. Konuş. Sen konuş. Artık ben çekiliyorum.
yapayım. Neden?
Tam buradayım ben.
Hı.
Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bu, bu köfteleri şimdi fırına koyuyoruz. Fırınımız aynen.
Fırında da olur. E, tavada da kızartma da olur.
Aynen.
Evet.
Ama bence fırında yapalım.
Tamam, fırında yapalım. Daha sağlıklı olur. Esiloş sağlıktan yana.
Fırınımız burada. Bakın fırınımız burada. Açayım ben şimdi fırını.
Tamam. Köfteleri al. Heh.
Arkadaş.
Ekmeğimiz bu.
O çok. Var.
Onu.
Markayı kapatayım.
Sonra bunları kızartıp bunların arasına koyacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Evet, e, sonlandıralım.
Aynen.
Hadi bay bay yapalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.